Merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Hello Neighbor'ın, daha doğrusu Hello Neighbor'ın e, birinci bölümün nasıl geçildiğini göstereceğim size. Şimdi oyuna başlıyoruz. Nasıl geçildiğini hızlıca anlatacağım. Çok kolay bir şekilde hızlı geçiş. Şimdi ilk önce şu komşumuzun, daha doğrusu Wilson'ın evine yaklaştık. Şuradaki kapının yanındaki kapının solundaki e, raflı yere gidiyoruz. Şimdi geldik buraya. Evet, olmadı, pardon. Yine bir geçemedik abi. Arkadaşlar kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Oh, gitti. <clears throat> Çok pardon, burayı geçemedim bir türlü. Şimdi geçtik. Şimdi burada elimizi kutu almayı unuttuk. Çok pardon. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar bazıları <clears throat> şöyle yapıyor. Şimdi eline iki tane kutu alıyor. Şuraya bir üstüne koyuyorlar. Şuraya çıkabiliyorlar. Bazıları da, bazıları da <clears throat> şuraya iki tane kutu koyup buraya çıkıp orada yapıyorlar. Ama hiç gerek yok. Kendiniz çıkabiliyorsunuz kutu. Kutusuz çıkabilirsiniz. Böyle. Şimdi şimdi ben buraya geldim. Attık buraya. Geldik. Şimdi şuradaki, bakın şurada bir kapı var. Şuradaki çiçekli saksılı çiçeği çiçeği alıyoruz ve başka bir yere atıyoruz. Burada bir geçit var. Kırılmış bir duvar. Buradan giriyoruz. <clears throat> Bakın şurada araba, ev ve burada kulübenin anahtar, ana, kulübenin oyuncaklarını koymuş. Şimdi şuradan arabanın altında arabanın anahtarı olacak. <clears throat> Şu sana, sarı anahtar yanındaki kapıyı açar. Bunu açmanıza gerek yok ama yine de açın. Kolayca bir şekilde geçmek için. Artık bu sarı anahtara gerek yok. Sonra hemen gelip Şuradan atlayıp gelip arabanın bagajını açıyoruz. Açılması biraz zaman alabilir. Şimdi <clears throat> alıyoruz mıknatısı. Artık şu arabanın anahtarına gerek yok. Eğer gerek olursa zaten al. Şimdi <clears throat> şimdi e, şimdi asıl iki üç tane kutu lazım bize. Şimdi alıyoruz. Bunu aldık. Hello neighbor. Yavaşça. Şimdi. <clears throat> Evet. Açık kutuyu koyuyoruz. Üstüne açık kutuyu koyuyoruz. Üstüne normal kutu. Onun üstüne bir normal kutu daha. Sonra çıkıyoruz. Bakın. Bu crowbar. Buna gerek yok. Crowbar. Crowbar. Git Crowbar. Mecburen Crowbar'ı da bırakmamız gerekti. Pardon. Şimdi mıknatıs şurada. Alıyoruz bunu. Mıknatıs geliyor. Şimdi aldık değil mi? Şimdi bu maymuncuğu aldık. Şimdi bu maymuncuğu aldığımıza göre maymuncuğu elimize alıyoruz. Sonra komşunun buraya gelmesi için buradaki elektriği <clears throat> indiriyoruz. Şuradan atlayıp burayı açıyoruz. Şuradaki İngiliz anahtarını alıyoruz. Sonra geldiğimiz kapıdan atlıyoruz. Buradaki somonu söküyoruz ve açılıyor. Sonra da buradan çıkıyoruz. Şurada sağ tarafınızda bir tahta göreceksiniz. Buradan atlıyorsunuz.
Şimdi burada bir kırmızı anahtar var. Alıyoruz bunu. Aldık kırmızı anahtarı. Şimdi şunu şuradan çekiyoruz. Gördüğünüz gibi anahtarı aldığımız yere geldik. Şimdi, şimdi buraya çıkıp buradaki kapıyı açıyoruz. Ama geldi. Kaçın. Sakın benim gibi bir hata yapmayın. Buraya gelin. Ve buraya geldik. Şimdi burası bodrum katı. Bodrum katında şöyle bir alan çıkacak. Şuradaki çamaşır makinesini aç. Burada bir geçit. Geçitten böyle kapıyı açın. Şunu alın. Buna, bunu sakın bırakmayın. Çünkü birazdan lazım olacak.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Şimdi bunu alalım.
And uh, we're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Gelin.
Well, I am rather busy.
Burada Hello Neighbor olabilir. Şurada bir manken var. Buradan bunda, bundan sakın korkmayın. Buradan gelin. Önce bakın. Evet, Hello Neighbor yok. Gidiyoruz. Burada da bir manken var. Bu mankenin önündeki kapıyı şuradan açıyoruz. Aşağı. Buradan geliyoruz. Bizim amacımız şuradaki <clears throat> kırmızı lambayı yeşil yapmak. Şimdi geliyoruz buraya. <clears throat> Şimdi burası kapalı. Şimdi burası kapalıysa burada bir yer olması lazım. Sandalye varmış. Şunu alıyoruz. Açıyoruz bunu. Kapı açılması lazım. Heh. Kapı açıldı. Biz buradan bunu yıkabiliyoruz. Yıktığımızda buraya geliyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Ve bir tane tuğla alıyoruz. Atıyoruz üzerine. Ve böyle böyle bir şey çıktı. Ama ben doğru düzgün yerleştiremedim. Şöyle bir daha deneyeceğim. Şimdi Attık ve evet, eğilmi, eğildi mi? Eğilmedi. Şimdi yeniden alalım. Şöyle. Evet. Oldu mu? Az biraz oldu gibi. Şimdi. Şimdi şuradan vurduk. Evet. Yani gıcık olabilirsiniz. Şimdi buna vuruyorsunuz. Böyle. Şimdi bunu zıplayıp buradan çıkıyorsunuz. Evet. Şurada geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz ve yeşil yeşil lamba yanıyor ve dumanlar çıkıyor. Şimdi buradaki buradaki onu açtı. Oradaki kapıyı açtı. Sonra buradan dönebilirsiniz. Şuradan hemen hızlı bir şekilde. Şimdi geleceksiniz kırdığınız yerden. Sonra bu kapı açılmış olacak. Şimdi evet, burada <clears throat> arkamızdan bıyıklı amca geliyor. Buradan koşuyor. Burada bıyıklı amca bizi yakalaması gerek. Mecburen oyunun mantığı öyle. Yakaladı bizi. <clears throat> Ve birinci oyunu böyle bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek